Merhaba kuzucuklarım. Bugün on dört Nisan. Bugün Hayat Bilgisi dersimizde milli gün ve bayramlarımız konusunu ele alacağız. Ee, biliyorsunuz e, bizim milli gün ve bayramlarımız e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. Cumhuriyet'in e, ilan edildiğinin e, yıl dönümünde. E, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı var. Yine e, bu içinde bulunduğumuz ay coşkuyla kutladığımız, sadece dünyada çocuklara armağan edilmiş olan tek bayram olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. on dokuz Mayıs işte Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a çıktığı gün olan on dokuz Mayıs'ın kutlandığı Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız, işte on beş Temmuz gibi yakın tarihimizde yaşadığımız bir olayı Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz. otuz Ağustos, Kurtuluş Savaşı otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da Mustafa Kemal Atatürk'ün yönettiği büyük taarruzu anmak için kutladığımız otuz Ağustos Zafer Bayramımız var. Bunları okuyoruz. Bunları dikkatli bir şekilde okuyoruz. Sonra da burada etkinlikleri var. Etkinliklerini yapacağız. Bugün etkinliklerini yapacağız. Ee, ayrıca size ben gönderdiğim bir video var. Onu da izleyeceksiniz. Ee, ayrıca bugün yine dini bayramlarımız. Bunu da yapabiliriz. Dini bayramlarımız var. Dini bayramlarımızı da e, okuyup yine Ramazan bayramımızı, Kurban bayramımızı, dini bayramlarımızın ne anlama e, geldiğine dair işte burada bilgiler var. Bunları da okuyarak ne yapabiliriz? Bu etkinliklerimizi yapabiliriz. Yani e, milli ve dini bayramlarımızın, e, milli ve dini önemli günlerimizin e, bu etkinliklerini e, yapalım. Peki, teşekkür ediyorum.